Buradan gitmemiz lazım.
O benim cümlem ha. Buradan gitmem lazım. Buradan kaçmam lazım. Buradan tüymem lazım. Başka bir halt bildiğim yok benim.
Kötü bir hayatın mı vardı? Ha? Yasa dışı.
Yani şimdi sizi gördükten sonra
Ne bileyim.
çok da değilmiş yani. Neyse ya. Mesele o değil. Ben bu hayatta başka hiçbir halta yaramıyorum. Tek bildiğim şey kaçmak. İki tane insan ya. Benim hayatımda iki tane insan vardı. Biri benim yüzümden. Şimdi Sibel.
Sibel'e bir şey olmayacak.
Dayı sen kendinden nasıl bu kadar emin konuşabiliyorsun ya?
Öyle. Beni tanımıyorsun. Normal. Bana güvenmen lazım. Beraber hareket edebilmemiz için bana güvenmen lazım. Ben bir şeyi hallederim dedim mi? Hallederim. Öyle ya da böyle.
Kurtaracaksın yani.
Önce seni şuradan bir çıkaralım. Gerisi kolay. Sonra da zeytin gözlünü kurtarırız.
Ceylan gözlüm.
Ceylan gözlünü kurtarırız. Bak, şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Önemli. İyi dinle.
Yasın buraya kadardı. Bitti. Korkun. O da buraya kadardı, o da bitti. Bundan sonra yasın, korkun, öfken, neşen, ne varsa hepsi 5 dakika. O kadar. Kendin için hareket edeceksin. Kendi hayatın için, hayatta kalmak için uğraşacaksın. Sonra diğer her şey senden sonra. Buldum Metin'i.
Arıyorum sabahtan beri. Açmayınca iyi mi?
İyi, iyi, o iyi de arkadaşı öldü. İskender delik deşik etmiş çocuğu.
Acısı dinene kadar durmaz abim.
Benim bu çocuğu çıkarmam lazım buradan. Sıkıştık kaldık.
Benim yapabileceğim bir şey var mı? Ne olursa.
Bugün günlerden ne?
Perşembe niye?
Mehmet orada mı?
Bahçede gördüm en son. Telefonla konuşuyordu. Telaşlı gibiydi biraz. Ne oldu ki? Şimdi de arabaya bindi. Gidiyor. Ne oldu?
Anlatırım sonra. Burada bekle.
Ne böcek var burada, ne bekle? Ne yapıyorsun ya?
Alo canım, geldiniz mi? Ne istedi?
Barmen, bakar mısın?
Ya oyuncağın sırası mı şimdi? Ben bekliyorum seni burada.
Ben dün gece burada saatimi düşürmüşüm de. Buldunuz mu?
Tamam, eve geçin o zaman.
Sorsana.
Ne kadar sürer?
Eyvallah.
Tamam acele etme. Ben de eve geçerim. Ha bir daha açım. Bir şey yemeyin. Dışarıdan söyleriz. Canım bir de bunu telefonda mı konuşacağız? Dışarıda olmaz diyorum. Bir gören bir tanıyan olur. Ya hayır olmaz. Tamam.
Hallettin mi?
Hallettim. Ben dün gece burada saatimi düşürmüşüm de.
Sabah geldim ama görmedim bir şey.
Tamam eve geçin o zaman.
Ha. Bir sorsana.
Ne kadar sürer?
Tabii.
Eyvallah.
Tamam acele etme. Ya canım bunu bir daha telefonda mı konuşacağız? Ha dışarıda olmaz, bir gören duyan olur, tanıyan olur diyorum. Ya hayır olmaz.
Giy şunu. Hadi.
Kim bu adam söyle artık ya.
Bu adam Mehmet, İskender'in damadı.
Allah belanı versin senin. Ya sen daha demin sizi kaçıracağım, Sibel'e bir şey olmayacak demiyor muydun ya? İskender'in damadını mı gönderdin beni?
Var bir bildiğim.
Adam öldürmek. Ne biliyorsun başka?
Bu adam İskender'in insan kaçakçılığı işlerini yönetiyor. Bize lazım olacak.
Bak işe bak ya. Sanki yeminli mali müşavir. Beni fark etseydin ne olacaktı?
Etti mi? Etmedi. Edecek hali yok. Aklı başka yerde zaten etse ölmüş olurdu.
Efendim canım. Tamam gönder bakayım. Ne zaman çektiniz? Tamam bekliyorum.
Seni çok özledim. Seni seviyorum.
Aç mısın? Döner. Sever misin döner?
Dayı, beni duygudan duyguya sevk etme ya. Bizim şu anda derdimiz döner mi? Ya herifi almayacak mıyız biz? Ben yanlış mı anlıyorum?
Hani acıktıysan diye ben.
Aha çıktı. E bu dümdüz gidiyor, bir şey olmamış.
Kaç damla damlattın?
Damlasını seveyim, ne varsa döktüm işte ya.
Niye öyle yaptın? 3 damla demiştim ben.
Üç damla demedin ki.
Dedim, dinlememişsin.
Demedin.
Dedim. Böyle elimle de gösterdim, 3 damla dedim. Dinlemiyorsun ki. İşin gücün bağırıp çağırmak, vır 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 konuşmak.
Dinlemiyorum lan. Ne olacak? Adam karşımda duruyor ya. Bir saniye şu kadar damla damlatacaktım mı diyecek. Bütün şişeyi boşalttım işte ya.
İyi halt ettin.
Aynen öyle ettim. Üç damlaymış. Ha, damla sayacağım orada ben. Beğenmediysen bundan sonra kendi işini kendin halledersin, tamam mı? Beni bulaştırmazsın yani.
Çok konuşuyorsun, çok.
Bizim de marifetimiz o be. Aa, yak çakarı yak.
İyi misin?
Açılalım arkadaşlar, açılalım, geldik. Açılalım, geldik, tamam. İndireceğiz üç deyince. 1, 2, 3. 3. Yaşıyor. Evet, bir el atalım arkadaşlar, gelin. Haydi. Allah. Yavaş yavaş. Kaldırıyoruz. Eyvallah.
Allah aşkına.
Teyzeciğim üzülme, hayat böyle bir şey bak.
Nabza yanlış baktın yalnız.
Ne?
Nabza yanlış baktın.
Allah Allah.